Alo.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Buyurun efendim.
Ee, hocamıza bir soru sormak istiyorum.
Buyurun. Hay hay.
Ee, hocam şöyle ki e, benim erkek kardeşim var. Biz ablalar olarak kardeşimin hani izdivacı için e, gelin arayışına girdik. Ama bu bayağı bir uzun sürdü. Şöyle ki gittiğimiz yerlerde hani görüşmeler, İslami çerçevede görüşmeler yapıldı.
Hı hı.
İş tam son noktaya geliyor derken hep bir pürüz çıktı. Hani elhamdülillah bu sefer hani iş tamamına erdi diyoruz. Fakat yine olmuyor. Şimdi benim sizden öğrenmek istediğim hani bu işi ne kadar ısrar, ısrar etmek lazım? Ya izlememiz gereken yol nedir? Ee, şu anda ailemle beraber cevabı dinliyoruz. Hani ona göre annem ve babamın tavrı da bu yönde olacak.
Hı hı.
Erkek kardeşimle ilgili. Ee, yani izlememiz gereken yol nedir? Hani engel oluyor, sürekli engeller oluyor. Ee, biz bitti derken bizim dışımızda engeller.
Yani sizin dışınızda engeller mi?
Yani hani ısınamadım olayı oluyor.
Hı.
Evet, her şey hoş, güzel. Zaten hani aradığımız özellikler İslami çerçevede bir evliliğin olması. Ee, istediği tüm özelliklerde kişilerin yanına götürüyoruz. Hani talipleri sürekli öyle oluyor. Fakat bu sefer ısınamama oluyor. Herhangi ufak bir şeye takılıyor. Hani hep bu şekilde gitti. Şimdi hocamdan öğrenmek istediğim hani bu işte ne kadar ısrar etmemiz gerektiği, ya İslami çerçevede hani nasıl bir yol izlememiz gerektiği hakkında bizi bilgilendirirse çok sevineceğim.
Hı hı.
Evet, bu
Teşekkür ederiz. Hocam sormak istediğiniz soru var mı? Hanımefendiye.
yok, ben cevaplamaya çalışayım.
Teşekkür ederiz.
Bu durumlar çocuk yetiştirmenin en zor noktalarından bir tanesi. Yani çocuğu küçükken büyütürsünüz, beslersiniz, elinizden gelen bütün ihtimamı gösterirsiniz. O sizin elinizdedir. Dilediğiniz gibi yönlendirirsiniz. Ama belli bir yaşa geldikten sonra o sizi yönlendirmeye kalkar. Bir noktasıyla doğrudur bu, bir noktasıyla e, yanlıştır. <clears throat> Özellikle evlenme çağına gelen insanların, anne babaların birinci endişesi bu: evladımı nasıl evlendirsem, uygun biriyle baş göz etsem. Bu da gayet tabii insani bir şeydir. Ama demir sıcakken dövülür, tavındayken dövülür diye de bir atasözümüz var. Bu tür problemler eğer e, evlenmek durumunda olan kız veya erkeğin psikolojik bir problemi yoksa genellikle evlenme çağının geçmesinden kaynaklanan problemlerdir bunlar.
Biraz daha hassas oluyor insanlar.
Yani şimdiye kadar ben kimseyi beğenmedim, şimdi de beni kimse, kimse beni beğenmiyor noktasına gelme tehlikesi var burada. Mesela bu kardeşimizin kaç yaşında olduğunu ben merak ederim.
Genellikle e, yani yirmi beşi aşan, otuzları, otuz yaşlarını aşan insanlarda bu tür kılı kırk yarma, armudun sapı var, üzümün çöpü var misalinden e, sebep değil bahaneler bulunur. Isınamadım, elektrik alamadım lafları da en klasik bahanelerdir. Evet, yani insan e, her ilk gördüğü insanla evlensin böyle bir iddiamız olamaz. Ama evlilik e, biraz da böyle aradığım her şeyi bulmaya kalkarsan Mevlana'nın ifade ettiği gibi eşsiz kalırsın. Yani kusursuz dost arayan dostsuz kalır hı hı. meselesinden benzetme yaparak söylüyorum. Yani işte ben istiyorum ki saçları şöyle olsun, boyu şu kadar olsun. Doğru, ben de isterim her bütün güzellikler benim olsun ama dünya bana bu güzelliği vermiyor. Şimdi bu hadise eğer böyle yani belli yaşın üzerinde olmaktan kaynaklanan bir şeyse o delikanlının bir şekilde ikna edilmesi gerekir. Zorlamayla olmaz, ikna edilmesi gerekir. Ama son noktada evlenmeyeceğim diyen insanı da zorla evlendiremezsiniz. Yeryüzünde herkes evlidir. Evet, her anne baba çocuğu evlensin, çoluk çocuk sahibi olsun, mürüvvetini görsün, bunu ister. Bu doğrudur. Ama her istediğimize ulaşamadığımızda bizim şeyler, hakikatlerimizden birisi. Bu inşallah yaşlılıktan kaynaklanan bir şeydir. Yani belli bir yaşın altındaysa insan bir şekilde ikna edilebilir. O dönemi kaçıran insanlarla özel ilgilenmek lazım. Bu tür insanların bence e, önemsiyorum ben bunu. Bu tür insanların psikolojik noktadan destek almaları gerekir. Erbabı. Bu illa şey evet. psikolog, psikiyatrist olması şart değil. Bu işi, bu işin tecrübesine sahip, o tür insanların ruh dünyasından anlayan, onları olayla yüz yüze geldiği zaman bazı e, olmazların düzelebileceği konusunda ikna edilecek desteklere ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Evet. Ha bunun iki kere iki dört eder gibi bir ilacının olmadığını da soruyu soran kardeşimiz de pekala bilir ve bu tür şeylerin de bizim kitaplarımızda yeri yoktur. Bunlar olsa olsa psikoloji kitaplarında, sosyal psikoloji kitaplarında o işin uzmanlarından verilebilecek cevaptır. Ama işin bir de böyle ahlaki, sosyodini tarafı da olduğu için bize de soruluyor. Biz de elimizden geldiği, dilimizden döndüğünce tecrübelerimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.